Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir diğer sekizinci sınıf Türkçe birinci dönem ikinci yazılı çalışma örneğiyle karşınızdayız. Biz bununla ilgili ilk video çekerken demiştik ki yazılara kadar en az sizler için üç dört tane çalışma videosu paylaşacağız. Ve burada birebir M E B kazanımlarıyla birebir aynı şekilde karşılaşacaksınız. Ve ne kadar çok soru görürseniz okuldaki sınavlarınızda o kadar başarılı olursunuz. Çünkü konu kazanımları birebir aynı. Belki sınavda birebir aynı sorularla da karşılaşacaksınız. Farklı soru gibi gelse de aslında çok içerisindeki çok birkaç kelimeyi değiştirip öğretmenleriniz soracaktır. O yüzden lütfen bu üç dört tane çalışma videosunu izleyip sınavlarınıza gönül rahatlığıyla girebilirsiniz ve dönüşte yüksek not alırsanız, istediğiniz notu alırsanız eğer video kıs-, videonun yorum kısmında buluşalım. Hocam doksan aldım, yüz aldım gibi bunlar da bizi mutlu eder diyoruz. Hadi gelin zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi öncelikle ben her soruyu çözmeden önce soruyu okuduktan sonra videoyu durdurun, kendi cevabınıza karşılaştırın. Ondan sonra kendi puanınızı en sonunda da yazabilirsiniz. İlk soruda Milli Eğitim Bakanlığı klasik olarak bize, e, çıkacağını söyledi. Deyim de anlam, kelime anlam, kelime gruplarında anlamla ilgili bir soru. Demiş ki eserde istediği her şeyi zorlanmadan elde eden, hali vakti yerinde bir adamın mutlu olmadığını fark etmesi anlatılıyor. Bu durum onu insanlığı yeniden keşfedeceği olayların içine itiyor ve adam daha önce küçümsediği duyguları kalbini açmaya başlıyor. Bu parçada altı çizili deyimin anlamını yazınız ve anlamı aynı anlama gelecek şekilde bir cümle istiyor bizden sevgili arkadaşlar. Şimdi buna baktığımız zaman, buna baktığımız zaman hali vakti yerinde olmak şu demek. Kimseye ihtiyacı olmayan maddi anlamda, manevi anlamda herkesin ihtiyacı vardır. Maddi ya da parasal anlamda kimseye ihtiyacı olmayan, iyi para kazanan insanlara hali vakti yerinde denir. İşte tüm arabası var, evi var, yazlığı var gibi. Tamam mı? Buradaki kelime anlamı budur. Bununla aynı anlama gelecek bir cümle yazmamızı istemiş. Yazalım. Hali vakti yerinde bir adamdı. Mesela biriyle ilgili konuşuyorsunuz. Atıyorum ne bileyim olumsuz bir şey yaşanmış. Hali diyorsunuz ki ya aslında hali vakti yerinde bir adamdı. Ne oldu da bu hale geldi diyebilirsiniz. Buradaki kelimenin, deyimin anlamı bu şekilde. Geldik ikinci sorumuza sevgili arkadaşlar. Burada parçada ağır basan anlatım biçim. Anlatım biçimleri neydi ne değildi hatırlamıyorsanız lütfen hemen yine oynatma listemizden sekizinci sınıf Türkçe kısmından anlatım biçimlerini görmenizi, bakmanızı isterim. Hatırlıyorum neydi? Açıklama vardı, tartışma vardı, betimleme vardı, örneklendirme vardı. Bununla ilgili, e, öyküleme vardı. Bununla ilgili anlatım biçimlerini hatırlamış olduk.
Bakalım, orta oyunu tiyatro değildir. Yalnızca güldürür. Oysa tiyatro kimi zaman ağlatır, kimi zaman güldürür diyen bilgisizlere acınıp geçilir. Bakın burada bir tartışma yaratmış aslında. Burada farklı fikirde olanlara acınacak bilgisizler diyerek böyle bir tartışma yaratıyor. O yüzden de buradaki anlatım biçimi sevgili arkadaşlar tartışma diyeceğiz. Burada anlatım biçimi olarak tartışmayı göreceğiz. Yani burada okuduğunuz zaman zaten e, halk tiyatrosundan lafından huylanır olmuş. Yani hep böyle bir iğneleyici, hep böyle bir e, tartışmaya açık cümleler olduğu için tartışma anlatım biçimi karşımıza geliyor. Geldik üçüncü sorumuza sevgili arkadaşlar. Bakalım diyor ki cümlenin ögelerini ayırt eder. Aşağıdaki, aşağıdaki cümlelerin ögelerini ayırınız diyor sevgili arkadaşlar. Üçüncü soruda arkadaşlar cümlenin ögelerini ayırt eder kazanımla ilgili bize cümlenin ögelerini dört tane cümle vermiş. Bunları ögelerini ayırmamızı istiyor. En alt, alttan başlayalım çünkü yukarıdaki biraz farklı bir cümle. O herkes etkilemişti yaptığı konuşmayla. Etkilemişti neydi arkadaşlar? Yüklem değil mi? Kim etkilemişti? O. Bu nedir? Özne olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Neyi, kimi etkilemişti? Herkesi. Belirtili nesne olacak sevgili arkadaşlar. Nasıl etkilemişti? Yaptığı konuşmayla. Bu da zarf tümleci olarak karşımıza geliyor. Geldik diğerine. Temmuz'un sonunda yıllardır gitmeyi düşündüğü ülkeye gidecekti. Gidecekti yüklem sevgili arkadaşlar. Nereye gidecekti? Yıllardır gitmeyi düşündüğü ülkeye. Dolaylı tümleç olarak karşımıza gelir. Ne zaman gidecekti? Temmuz'un sonunda. Bu da zarf tümleci olarak geliyor. Hani kim gidecekti? O dersek gizli özne olur zaten ama cümlede yer almıyor burada. Caddenin karşısındaki kaldırımda bir çocuk koşuyordu. E tabii ki de burada koşuyordu yüklem sevgili arkadaşlar. Kim koşuyordu? Çocuk koşuyor değil mi? Burada çocuk özne olacak. Nerede koşuyordu? Caddenin karşısında kaldırımda. Bu da dolaylı tümleç olacak sevgili arkadaşlar. Geldik diğer cümleye. Diğer cümlenin aşağıdakinden farkı şu. Bu bir isim yükleminden oluşuyor sevgili arkadaşlar. Bunun yüklemi isimden oluşuyor. Bu iş çok daha basittir. Çünkü genelde burada iki tane, maksimum üç tane e, öge oluyor. Genelde özne yüklem. Genelde işte ne bileyim hani zarf tümleci, nesne, nesne genelde bu cümlelerde olmaz. Ee, özne, yüklem veya dolaylı tümleç veya zarf tümleci olur. Ama hani dördünün bir arada olduğu soru tarzı genelde sekizinci sınıfta çok fazla olmaz. Şimdi önce yüklemi bulacağız. Soğuk demiri döven bir demirci gibidir. Burası yüklem sevgili arkadaşlar. Kim?
Öğrencilerine öğrenme arzusunu aşılayamayan bir öğretmen. Bu da öznedir. Yani genelde, genelde isim yüklemine oluşan, isimden oluşan, e, yüklemi isimden oluşan cümlelerde yüklem ve özne dışında çok da fazla öge yer almaz sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Beşinci soruya geldik sevgili arkadaşlar. Burada iki tane metin vermiş. Bu metinin bizden e, hangi türe, hangi metin türüne ait olduğunu yazmamızı istemiş. Önce ilk metnimizi okuyalım. Hayatta temel bağlarımızdan biri olan dil, bilindiği gibi insanlar arasında iletişimi sağlayan ve pek çok tanımı olan bir anlatım aracıdır. Bebekler dil gelişimini öğrenimine donanımlı olarak doğarlar. Dünyaya geldikleri andan itibaren de insan sesinin insan sesleri içerisinde annelerin seslerini ayırt edebilir. Bakın burada herhangi bir betimleme, herhangi bir öyküleme, herhangi buna benzer bir e, anlatım biçiminden yararlanmadığı için, çok açık ve net olduğu için, genelde açıklamayla e, burada bilimsel cümleleri kullandığı için ilk metnimiz makaledir sevgili arkadaşlar. İkinci cümleye bakıyoruz. Kardeşinizi seviyor musunuz? Bu da soru mu diyorsunuz. Kardeşini kim sevmez? Bakın burada ne var? Bir sohbet edasıyla bir diğer ismi söyleşi olan metin türü karşımıza geliyor. Yani burada duygular var. Karşısında biri varmış gibi konuşuyor. Kim sevmez ki diyor. Hiç düşündünüz mü diyor, sorular var. O yüzden de burada sohbet metin türüne yer vermiş sevgili arkadaşlar. Geldik altıncı sorumuza. Burada bize e, hikaye unsurları yazmamızı, bulmamızı istemiş. Hasan saatlerdir yürüyordu. Yürüdü, yürüdü. Yürüdüğü yolda izler gittikçe karışıyordu. Hava kararmak üzereydi. Gözlerini kaldırdı, ileriye baktı. Yolun dönemecinde küçük bir tepenin önüne gelmişti. Dönemecin karşısında iki üç çınar ağacı ile bir çeşme vardı. Durmadı, yürüdü. Bu tepenin eteğini dönünce sarp bir yokuş gördü. Buradan çıkamam diye düşündü. Hemen çömeldi ve dinlenmeye karar verdi. Şimdi önce buranın şahıs yani varlık kadrosunu bulacağız. Kimmiş? Hasan. Mekan nereymiş arkadaşlar? Yol. Değil mi? Zaman hava kararmak üzereydi. Hava kararmak üzereydi. Anlatıcı üçüncü kişi arkadaşlar. Bakın niye? Hasan saatlerdir yürüyordu. Yürüdü, yürüdü. Bakın burada Hasan'ın ne yapacağına, daha öncekinden ve gelecekteki ne olacağını hepsine hakim. Gittikçe karışıyordu diyor. Hava kararmak üzereydi. Gözlerini kaldırıp ileriye baktı ve burada ne yapacağına karar verdi. Bakın biz buna karar verdiğini birinci kişiden anlayamayız. O yüzden de burada üçüncü kişi olduğunu anlayabiliyoruz. Birinci kişi olduğu zaman, birinci kişi anlatıcı olduğu zaman sevgili arkadaşlar, ben, siz gibi, e, biz gibi birinci tekil ve birinci çoğul Ekleri kullanılıyor ama burada herhangi bir e, anlatım tarzı, birinci tek, birinci kişi anlatım tarzı yok. O yüzden de üçüncü kişi anlatıcı karşımıza geliyor sevgili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.